Anne.
Herkese merhaba.
Anne bak.
Çınar Ege ile şimdi 2 yaş dikkat testi seti var.
Anne. Anne. Anne bak.
Onu yapacağız.
Anne bak.
Şimdi ben Çınar'a sorular soracağım. Bakalım Çınar bilebilecek mi?
Anne bak.
Çınar, elmamız nerede elmamız?
Baba.
Evet, kaplumbağamız nerede peki?
Anne baba.
Evet, o kuşun tüyü. Evet, kaplumbağa nerede anneciğim?
Anne
Evet, kuşun tüyü. Kaplumbağa nerede? Kaplumbağa.
Bu.
Evet, şeker var burada. Şeker, şeker. Yalamayı çok seviyor Çınar, şeker.
Bu.
Oo, çok güzel. Köpek nerede?
Bu.
Evet. Peki Çınar, kertenkele nerede?
Bu.
Aferin sana. Peki burada bir içecek var, limonlu diye içiyoruz.
Bu.
Aferin sana. Masamız nerede Çınar Ege?
Bu. Mama.
Evet, mama yiyoruz. Peki çok güçlü olduğumuzda ne kaldırıyoruz biz?
Bu.
Aferin sana. Diğer sayfamıza geçelim bakalım burada ne de var. Burada bize soru sormuş. Kitap nerede diyor Çınar Ege. Kitabı bulabilir misin bu sayfada mı? Bu sayfada.
Anne. Ayo ayo.
Evet, o telefon. Alo.
No.
Oyuncak.
Anne.
Miyav miyav, kedi var değil mi orada? Evet.
No. No. Aya.
Evet, renk renk, kırmızı, mavi, yeşil, sarı.
D D A K B D A A.
1, 2, 3, 4 tane. Evet, ağaç nerede anneciğim?
Bu.
Kitap neredeydi? Kitabı sen buldun mu?
Anne bu.
Şeker değil mi? Çok lezzetli, çok tatlı.
Anne bak.
Evet. Kaşık nerede kaşık?
Bu. Mom.
Tabak nerede tabak?
No mama.
Evet, mama yiyoruz o kaşıkla. Tabağı nerede onun?
Bu. Ba. A.
Aa evet, ağzımıza mama yiyoruz. Çok doğru.
Mama a.
Aa, aynı olanlar hangisi diyor?
Ah.
Hangisi aynı Çınar bu sayfada? Hangisi aynı?
Bu.
İkisi aynı. Çınar Ege buldu ikisinin aynı olduğunu. Burada ne diyor bakalım?
E. Anne no.
Yetenekler, hangisi uçar?
Anne. Anne.
Hangisi uçar?
Bu.
Evet, bildin Çınar Ege.
No.
Alkış.
Baba.
Evet, kaplumbağamış.
No. Bu.
Kedi.
Bu.
Evet, bu ördekler bir şey çalıyor.
E.
Keman çalıyorlar.
E.
Müzik aleti çalıyorlar.
No baba.
Evet, o da başka bir müzik aleti çalıyor. Diğer sayfamızı açalım. Çınar Ege, doktor hangisi bunlardan doktor?
Bu. Dede.
Evet, tıp yapıyor. Çınar Ege doktoru buldu.
No dede.
Peki hangisi top oynuyor?
Aba. Bu.
Futbolcu.
Bu abi.
Evet, bu futbolcu, bu abi. Bu da doktor. Çınar Ege bunu da bildi. Çınar Ege, muzu göster diyor. Sen muzu biliyor musun? Muz.
Ha.
Hangisi muz?
B. A.
Bak bunlar muz. 2 tane muz.
B, do, bu.
Meyveleri tam bilmediğimiz için geçiyoruz bu sayfayı.
Ah, bir
Çınar, en az bir sana bir soru sorabilir miyim bu sayfada?
Anne bu.
Evet, üçgen onlar.
Bu.
Kırmızılar nerede diyor. Kırmızıları göster. Kırmızı bayrağımızın rengi.
Bu. Bu.
Kırmızı bayrağımızın rengi.
D.
Evet, bu bayrağımızın rengi kırmızı. Bu da kırmızı, bu mavi, yeşil, sarı.
Nadi. Abi.
Evet. Çınar Ege, peki bir şey sorabilir miyim? Burada sepetlerde en az elma hangisinde var? En az elma hangisinde var?
Bu D B.
Evet, bunda bir tane var. En çok bunda var. 6 tane var. Bunda da 4 tane var, değil mi? En az bunda var.
E? A?
Tamam, bunu da bildin Çınar Ege.
<laughs> U.
Ay, ne güzel bir sayfaya geldik böyle.
Bu.
Hav hav falan var.
D D B B.
Bip bip. Evet, düt düt var.
N.
Güneş nerede? Güneş.
Bu.
Evet, güneş. Bulut nerede?
Bu.
Bulut.
Bu.
Evet, 2 tane bulut var. Aferin Çınar Ege.
Anne no. Bu.
Bildin annem. Evet.
Ma.
Peki burada oyun evi varmış.
Bere.
Hangisi oyun evi? Oyun evi.
Bu. Bere D bebe.
Hangisi oyun evi?
Bere. Bere.
Hastane bak burası. Bak ambulans var, hastane.
E.
Evet, burası da oyun evi.
No, do me.
Evet, orası da ev.
Ah.
Aa, gülen yüzü göster bana diyor Çınar.
No.
Hangisi gülüyor?
O.
Gülenleri göster, gülen.
Bu.
Hangisi? Evet, gülümsemiş. Başka hangisi gülümsemiş?
Bu.
Onlar gülmemiş. Bak kim gülmüş? Bu kız gülmüş. Bu çocuk gülmüş. Bu da gülmüş. 3 tane kişi gülmüş.
E.
Evet.
A.
Burada ne diyor? Kırmızıları göster ve say.
E.
Kırmızı.
E.
Evet Çınar, burada pastalar var, tamam mı?
Bu.
Kırmızı renk hangisi?
Ek.
2 tane. Aferin Çınar Ege, ikisini de gösterdi, buldu.
Ah, d d b b.
Evet, düt düt. Bunu daha sonra istersek boyayabiliriz.
M.
Tekerlekleri nerede diyor Çınar? Arabanın tekerlekleri.
Bu.
Aferin sana, buldun.
Ah. Mama.
Çınar Ege.
Mama.
Kalem nerede diyor, kalem. Kalemi göster.
Anne mama.
Evet, çatal, mama yiyoruz onunla.
E?
Kalem nerede kalem? Yazı yazarız. Kalem.
Bu.
Kalem kalem. Yazı yazıyoruz ya anneciğim.
Bu.
Yazı yazıyoruz, çiziyoruz.
Anne bu.
Bu kalemimiz bak. Göremedin mi sen? Kalemi bilirsin.
E?
Bu. Şeker nerede?
Bu.
Nasıl yiyorsun sen şekeri bakayım? Nasıl yiyorsun? Yalıyorsun yani.
Hı?
Burada hangisinde müzik aleti var diyor. Müzik aleti. Müzik aleti.
Bu bak.
Evet, gitarı var. Bildin. Aferin Çınar Ege'ye. Aa, Çınar Ege, çocuklar ne yapıyor anlatın. Çocuklar ne yapıyor Çınar?
Mama.
Koşuyorlar. Daha biz tam konuşmayı bilmediğimiz için hani bunu koşuyor diyemeyiz.
Emma.
Onu bilemeyebiliriz biraz daha sonra. Kırmızı olan hangisi Çınar? Kırmızı.
Egg, egg.
Kırmızı. Kırmızı elma. Aa Çınar bak, onlar nasıl biliyor musun? Böyle hareket yapmışlar. Bir tane böyle yapmış, bir tane de böyle yapmış bak. 3 parmak, bir parmak, bir de iki parmak. Değil mi anneciğim? Bak 3, 1, 2. Sen de yapabilir misin?
B, two, B.
Yap bakayım, böyle yap bakayım. Bir tanesini kaldır sadece. Bak böyle. Kaldır. Bir tane oldu. Mesela bununla aynı oldu Çınar Ege bak. Bununla aynı oldu.
E.
2 yap şimdi. 2 tanesini kaldır. Yani şununla şunu kaldıracağız. Bak 2 oldu, gördün mü? Böyle hareketler yapmış burada.
A. B.
Kırmızı oyuncak hangisi? Yine kırmızıyı sormuş bize. Kırmızı bayrağımızın rengi. Kırmızı, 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 kırmızı.
B.
Aferin Çınar'a.
D.
Bildi Çınar kırmızıyı.
N. B.
Evet, ağaçların rengi yeşil. Çınar.
N. B. D. B. E.
Burada hangisi mama yiyor Çınar Ege?
M.
Mama yiyen kim?
Mama.
Evet, mama yiyor.
No.
Kitap okuyan hangisi? Ne yapıyor annem o?
D.
Kitap okuyor. Hangisi uyuyor?
B. D.
Hangisi uyuyor? Uyuyan o değil ama.
No. B.
Evet, bebek uyuyor. Evet, o uyuyor. Doğru bildin Çınar Ege. Bebek uyuyor.
No.
Evet, hopiş yapıyor.
Ayva.
Evet, ağaçlarımız çok güzel. En büyük ağaç hangisi Çınar Ege? En büyüğü?
B. Do.
Evet, en büyüğü hangisi?
B. D.
Kocaman olan hangisi? Kocaman ağaç var orada, kocaman. Hangisi kocaman?
B.
Evet, bildim, bu kocaman. En küçüğü hangisi Çınar Ege?
B. Baby.
Evet, bu da bebeği. Bak bu büyük, bu bunun bebeği. Bu büyük, bu da bunun bebeği, küçüğü.
Baby.
Büyük, küçük. Büyük, küçük. Büyük, küçük.
Anana. Baby.
Evet.
Anana. Anana.
Ay Çınar, bir soru var burada. Hangi ağacın dalı kırıktır? Hangisinin dalı kırılmış? Bir bak bakalım hangisinin dalı kırılmış? Çınar böyle çıt diye kırılmış, ikiye ayrılmış buradaki ağaçlardan birinin.
B.
Bulabilecek misin? Hayır, onun değil. İyi bak, iyi bak. İyi bak, hangisinde bir şey var, kırık var? Birinde kırık var Çınar. Bulursun, bulursun, dikkat et. Şöyle şu taraflara doğru bak. Bak bunun dalı kırılmış. Değil mi?
E. E.
Canı acımıştır onun şimdi.
E.
Ağaçları kırmıyoruz değil mi?
E.
Ama bu ağacı kırmışlar.
E.
Biz yapmıyoruz. Kırmızı kutu nerede Çınar? Kırmızı kutu, kırmızı, kırmızı, kırmızı.
B.
Bayrağımızın rengi kırmızı kutu. Hangisi kırmızı anneciğim?
B.
Düzgün göster, o değil.
Bu.
Bu
Evet. Çınar peki burada bir şey soracağım. Hangisi daha büyük? Hangisi bunlardan daha büyük?
Bu.
Evet, bu 3 katlı, bu 2 katlı. Çınar düşersin ama öyle hareketler yapmayalım. Hadi son kez bir sayfaya da bakalım.
Ano,
Evet, hav hav var. Hangisi anne hav hav?
ano,
Evet, bebek hav havla anne hav hav var.
oh, ano,
Çınar peki burada top nerede?
ano,
Top nerede anneciğim?
buku,
Evet, gol. Ayıcık nerede ayıcık?
bu,
Kız nerede kız?
bu.
Aferin Çınar Ege'ye. Bir de şu sayfaya bakalım. Aa Çınar peki burada ayağı kırık tabure var. Hangisinin ayağı kırılmış tabureleri?
Aya,
Evet, Çınar Ege buldu artık kırılmışları biliyor Çınar Ege.
aya,
Ayağı kırılmış bu taburenin.
aya,
Peki burada hangisi sıcak? Hangisi sıcağı gösteriyor?
bu,
Evet, güneş bizi ısıtıyor. Çok sıcak oluyor değil mi? Evet. Ağaçta hangisinde meyveler oluyor?
bu,
Evet. Hangisi yağmur yağdırıyor?
bu.
Yağmur. Evet, bulutlardan yağmur yağıyor bize.
Anne bak, dede bu, dede dede, dede dede,
Aa, arabalar. Sarı araba nerede diyor. Güneşin rengi sarı araba.
bu dede, bir dede bu dede, bir dede bu dede, bir dede bu dede, bir dede,
Pembe. Evet. Çınar hepsini saydı arabaların. Çok düt düt var. 6 tane düt düt var.
dede dede.
Düt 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 düt. Çok düt düt var. Çınar hangisinin içinde en az var?
Anne, anne, bu,
Evet, Çınar bunları içiyor.
no, no, abi,
Oo, çok güzel içtin.
no, aba,
Oo, herkese verdin sen ya.
no, bu, aba,
Evet, hepimiz içtik. Şimdi herkese bay bay yapar mısın Çınar Ege?
nene, nene, nene,
Onu nene mi içecek?
nene,
Çok güzel. Çınar Ege, evet kapatıyoruz. Bay bay yapar mısın?
aba.